Bu fakir der ki, sakın ha vefayı hatırlamak sanıp da büyük bir yanılgıya düşmeyesiniz. Vefa hatırlamak değil, hiç unutmamaktır.
Hay Allah'ım!
Kibrin, enaniyetin, öfkenin ve cehaletin pis kokusu etrafı sarmışken, sana aşkın ve samimiyetin en güzel kokusunu tattıranı unutmamaktır. Vefa, verilen gayreti, gösterilen lütfu unutmamaktır. Sözün özü, vefa denilen kıymeti cihana denk şiar, aşk ateşi olup da gönüllerde yanmaktır. Zira bizi Rabbimize de, kendimize de, sevdiklerimize de döndüren ancak ve ancak vefadır.